Rezil herifler, kepaze itler, umarım bu rapim dilinizi kitler. Berbat oluyor yapılan fitler, sağlam modda değil ki sesler. Bana ders verenin kalemini kırarım, parçaları münasip bir yerine dayarım. Aklını kendine sakla alırım, hepinizi silerim, bir ben kalırım. İlimde bulunan birkaç M C kendini sanıyor sağlam rapçi. Grubum tektir tokatta bekçi, gerisi bence amatör rapçi. Yırtılın anca bir karga gibi, eksik etme Tanrı'ya zikri. Karşıma geç dur vereyim fikri, tatmış ol sen gerçek zevki. Karizma, kuvvet, tecrübe, kalite, terbiye, kitle hepsi bende. Bana rakip olacakmışsın neyle? Adres yanlış, geriye eyle. Arama boşuna, açığım yoktur. Sizdeki mallık kumdan çoktur. Her şey belli, yolunuz boktur. Hey anamişko.
Tamamdır doktor.
Kayıtın var mı seni beceriksiz? Yaptığın işler hepsi gereksiz. Tekil değil hedefim, aksine çoklu.
Kilodu da boklu.
Bak bir tavsiye, abini dinle. Lagaluga yapma bir daha bende. Bahane olmaz konsere iklim. Sözler sağlam, adrese teslim. Karizma, kuvvet, tecrübe, kalite, terbiye, kitle hepsi bende. Bana rakip olacakmışsın neyle? Adres yanlış, geriye eyle. Arama boşuna, açığım yoktur. Sizdeki mallık kumdan çoktur. Her şey belli, yolunuz boktur. Hey anamişko.
Tamamdır doktor.
Karizma, kuvvet, tecrübe, kalite, terbiye, kitle hepsi bende. Bana rakip olacakmışsın neyle? Adres yanlış, geriye eyle. Arama boşuna, açığım yoktur. Sizdeki mallık kumdan çoktur. Her şey belli, yolunuz boktur. Hey anamişko.
Tamamdır doktor.
Ya sizin gibi olmaya çalıştım, aha yine olamadım. Bari siz benim gibi olun da insan taklidi yapın oğlum, insan taklidi.
Lan tüketmeyin abimin yüreğini.